Herkese merhabalar arkadaşlar. Lucas Senaryosu'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte dibimizdeki birçok devletlerle savaşarak kendimizi bayağı bir geliştirmiştik dostlar. Lakin bu bölümde sizler birlikte Mısır, Libya, İsrail, Lübnan gibi birçok devleti topraklarımıza kattıktan sonra yavaştan Age of History biri kuracağız dostlarım. Buradan diplomasimize bakacak olursak görüyorsunuz ki sekiz milyon yüz elli dört binlik bir nüfusumuz varken yedi yüz kırk üç binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz dostlarım. Ve şu an sadece Mısır'la savaştayız. Bu Mısır savaşını fazla hiç ilgilenmeyeceğim. Hatta direkt olarak topraklarıma katacağım ve Mısır'ın bir daha bize savaş açmamasını sağlayacağım dostlarım, merak etmeyin. Şimdi öncelik olarak tüm ordularımızı toparlayalım. Görüyorsunuz ki Mısır bizi e, İsrail topraklarından çıkarmalar atıyor arkadaşlar. O yüzden buralardan hemen askerlerimizi basalım. Bu arada dostlarım, bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum. Bu arada artık tatilde falan değilim. Eve geldim, bilginiz olsun. Bir önceki bölümde yorumlara şey yazmışsınız. Abi sesin biraz garip geliyor, hasta mısın diye söylemişsiniz. Arkadaşlar tatilden geldikten sonra arkadaşlarla birlikte havuza gitmiştik. Havuzda sıcak ve soğuk ortam olur biliyorsunuz ki. Biz bir sıcak yaptık, bir soğuk yaptık. Ondan dolayı sesim biraz garipleşti. Ama kısa bir, bir şey olmaz, merak etmeyin arkadaşlar. İyileşiriz biz var ya, of biz neyiz kardeşim biliyor musunuz siz? Şimdi dokuz bin üç yüz yetmiş birlik askerimi şöyle dağıtacağım. Arkadaşlar bunları şöyle getirelim. yetmiş dokuz binlik askerim zaten geliyor. Biraz sonra Mısır'a da çıkarmamızı atacağız ve sap sağlam bir şekilde kurtulacağız buralardan. Lakin Mısır abim İsrail topraklarının ne aradığını bilmiyorum arkadaşlar. on sekiz bin yüz seksen iki bin ordusuyla birlikte sürekli İsrail taraflarına asker gönderip duruyor. Oğlum sen enayi misin kardeşim, sana ne oldu böyle ya? Ee, şöyle askerleri dağıtalım. İsrail abimin izin verdiğini hala düşünemiyorum. Mısır ve İsrail arasındaki ilişkilerin bu kadar iyi olmasına gerçekten biraz şaşırıyorum. Yani oyunda bile bizim bir dostumuz yok arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani e, istesem burnumun dibindekini bile görmem yani. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Neyse, bunda da vardır bir hayır diyerek buraları hemen şöyle toparlayalım. E, Mısır habire on sekiz binlik ordusunu bu arada bitirdi az önce. E, hepsini harcadı. O yüzden bize kaldı kardeşim boş topraklar. Toparla, hepsini toparla. Age of History biri bu bölüm kuracağız. Şöyle bakacak olursak nerelerin la-, lazım olduğunu zaten anlayabilirsiniz dostlarım. Buradan ta Balkanlardan Sırbistan'a kadar giderken bu taraftan ise Mısır taraf... Aa, lan burası bizim o... Aa, almasak da oluyormuş lan. Tamam abicim, sıkıntı yok arkadaşlar. Oraları da alırız. Şöyle al abi, buraları şöyle toparla, ver bakalım bana buraları. Ee, sabah yattım seri, senaryoya bakmanızı öneririm bu arada arkadaşlar. Kara İmparatorluğu serisi, yani güzel bir seriydi bence. E, şimdi şöyle dört bin iki yüz altmış altı askerleri şöyle dağıtıyorum. Buralardaki işimizi bitirelim. E, altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz, şunları da şöyle al. Evet, biraz kendi topraklarımıza zorlanıyoruz ama arkadaşlar görüyorsunuz ki buraları toplamayı başardık. kırk iki bin, şöyle bin otuz sekiz. Acaba şu Age of History üç ne zaman çıkacak? Gerçekten artık var ya. Arkadaşlar Age of History ikide yapacağım içerik kalmadı. Yakın zamanda belki Age of History bire geçeceğim. Bilmiyorum ki.
Evet, telefona mesaj geldi. Kusura bakmayın bunun için. Belki size titreşim şey gelmiş olabilir ama hani ya, size kulağınızı rahatsız ettiysem özür dilerim dostlarım. Arkadaşlar bu arada kanala iki buçuk yerden katılarak diğer bölüm bölümleri de erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Veya da erkenden rozetler kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Rozetler ne işe yarıyor? Twitch'te biliyorsunuz ki rozet muhabbeti var. Yani üyeliğiniz ne kadar uzun sürerse rozetinizin simgesi de o kadar değişiyor. Yani ileride çekilişlere falan katılmak için rozetlerden alıyoruz biliyorsunuz ki. Ya onlardan falan kazanıyorsunuz. Discord ve web sitesinde de özel roller kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, buralara hemen askerlerimi dağıtacağım. Buradaki şey Esad rejim güçlerini hatta ultimatom yoluyla topraklarıma katabilirim. Daha rahat olabilir. Acaba size sesim hala garip geliyor mu? Bu dakikayı sabitleyip yorumlar yazar mısınız arkadaşlar? E, bakalım garip geliyor mu? Ben de bir dinlemiş olurum en azından. Ben kendi attığım videoyu bu arada izlemiyorum arkadaşlar. E, atıyorum. Belki YouTube'da böyle videoları yorumlarını cevaplarken o sırada hani geliyor ya ekrana. Bir onun için bakıyorum. Başka bakmıyorum. Kendi videolarıma baktığım zaman sıkılıyorum nedense. Ee, yani kendi videomu zaten çekmişim. Arda arda bir de montajlamışım. Sıkılıyorum yani arkadaşlar. Montajladıktan sonra bir de izliyorsun ya, garip oluyor. yüz on iki. Ee, şöyle te, evet diyeceğim. Görüyorsunuz ki Lukas Rakowski artık Mısır'a da el atmış durumda. Evet, Lucas şimdi parantez içinde ben Irak yazıyormuş. Gülerim. Askerleri hemen şöyle çekelim. Age of History bir kurmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Çek abi askerleri. Eğer olur da Age of History bir kurabilirsem videonun ismini büyük ihtimal güzel bir isim yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Videomuz dört dakika olmuş. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Al, Al Hasan'a gel abi. Tamamdır. Şekillendir Age of History bir. Şimdi arkadaşlar ufak bir ultimatom yollama talepleri yapmamız lazım. Çünkü yollamazsak aksi takdirde bu on beş dakika içine hiçbir şeyi sığdıramayız. O yüzden hakaret edeceğim bu abimize karşı. E, öncelik olarak senden bir başlayalım. Hakaret et. Hakaret et, ultimatom yolla. E, vasallaştırma yok, eyaletleri talep edeceğim direkt. Makedonya zaten verecektir topraklarını bana. Tamam, güzel. Aynı şekilde buradaki abimize de yapabilirim aslında, Sırbistan'a. Sırbistan bence verir arkadaşlar topraklarını. Ne diyorsunuz? Bence vereceğini düşünüyorum. Eyaletleri talep edeceğim. Yani kardeşim önümde diz çök ya. Önümde diz çökeceksin. Yapacak bir şeyin yok. Aa. Ben Sırbistan'a attım değil mi? Evet, Sırbistan'a attım. Vasallaştırma yapalım o zaman. Tamam. Bu arada arkadaşlar Bir Dünya Savaşı Osmanlı çok oynayasım var. Ama siz de istiyor musunuz? Yorumlar kısmında belirtin. Abi Osmanlı Bir Dünya Savaşı Osmanlı bence çok sarar ya. Tamam, bu abiler diyor ki yok diyor, biz senin önünde falan diz çökmeyeceğiz diyor. O yüzden diyor bize savaş açman lazım diyor. Şekillendir Age of History bir dediğim zaman ise Esad rejim, Ürdün, İsrail ve Lübnan. Bunlar aslında şey yoluyla yollayabiliriz arkadaşlar. Zaten yedi bin ekonomi var. Ben buraya ordu dizeceğim de. Orduma yazık arkadaşlar. Orduma yazık gerçekten. otuz dört bin ekonomisi bence bunu da yok ederiz diyeceğim de bunu kendimiz yok edelim. Ultimatum, eyaletler.
Kaydet. Ultimatum. Bu ne oğlum? Bak mesela buna niye savaş açayım ki ben? Gereksiz kardeşim yani. Gereksiz. Ultimatum. Eyalet ver bakayım şunları. Kaydet. Tamam. Güzel. Şimdi İsrail'e karşı hakaret edeceğim arkadaşlar. Hatta pardon, size sözümü tutayım. Bu abimize direkt olarak savaşımızı açacağım inşallah. Ee, şöyle askerleri çekiyorum. Tamam, şimdi savaşımızı açmadan önce tabii ki de arka tarafı da biraz güçlendirelim. Ee, ne tarafa dönersen dön. Popon arkandadır abiciğim. Gel. Ee, bu sözü bilen bilir, bilmeyen varsa yorumlar, yorumlar kısmına zaten yazarsınız arkadaşlar. Herkes yazacaktır cevaplarını. Elim ya abi, bana niye savaş açarsın ki sen ya? Filipinler, sen beni nerede gördün? Al abi. Tamam, hepsiyle barışımızı yaptık. Ülkemizde Lucas'ın enflasyonu çıkmaya başladı arkadaşlar. Yani Lucas'ın tansiyonu çıkmaya başladı diyelim biz buna. O yüzden Lucas abimin tansiyonunu hemen indireceğiz. Kolonya döküyoruz şu an eline. Tamam. Buradaki işimiz bitti. İsrail hemen barış müzakereleri yapacağım. Bu aralar Steam'den, e, Epic'ten değil de Steam'deki G T A beşi sardım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oradan mod falan yükleyebiliyorsunuz. Daha rahat oluyor. Yani iyi oldu. Gelirseniz online akarız bu arada. Discord'da açıklama kısmında mevcut. Şimdi Kıbrıs'a da gireceğim. Al abi. Geçmiş bayramınız mübarek olsun dostlarım. Tamam. Lucas abimiz topraklarını büyütmeye devam ediyor. Şu an diyor ki oyunun duyurularını yapıyor arkadaşlar sağa sola. Bak diyor Age of History iki bir çıkıyor diyor. Şimdi şöyle hemen oyunumuz şekillendir Age of History bir. Evet, Sırbistan, Karadağ, Kosova ve Arnavutluk. Kosovalı. Ey gidi günler ay. altmış yedi bin askerleri şöyle çek. Tamam, askerlerimizi burada asker basmıyor görüyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden asimilasyonları yapacağım. Evet, bayağı asimilasyon yapmamız gerekecek. Rejim güçlerini falan da yok ettik açıkçası ama arkadaşlar yetmiyor. Şimdi şöyle ilerleyelim. Sofya'dan asker çok mu çıkacaktır? Buradan da asker çıkacaktır diyecektim ki aman aman o da ne? Yani bas bakayım abi dukatları. Şöyle askerleri dağıtacağım. Aynı şekilde bunları da buradan otuz iki bin. Arkadaşlar yapmamı istediğiniz senaryolar veya seriler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Yani yazarsanız mutlu olurum dostlarım. Hatta şimdi var ya bak gaza geldim. Bak benim yine sinirler yükseldi. Gel lan buraya. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani yazarsanız mutlu olurum. Yazmazsanız sizi ihlak ederim. <laughs> Ne güzel değil mi? Teklife bak. İhlak ederim kardeşim. on dört bin beş yüz on. Evet, Azerbaycan bana savaş açtı. Beklediğim bir savaş... Evet, beklediğim bir savaş değildi açıkçası. Azerbaycan ve Suudi Arabistan'ın koalisyon kurması kadar kötü bir şey yok bu dünyada. Macarlar da savaş açtı. Evet, şu an Age of History biri çıkarması için Lucas'ın önünde engel olan arkadaşları falan var görüyorsunuz ki arkadaşlar. Lakin bu arkadaşları biz şimdi Öpeceğiz. Ne yapacağımızı söylemeyin, öpeceğiz arkadaşlar. Ee, topla abi. Azerbaycan kolay bir devlet olacak benim için şu an için. Şu an çünkü Orta Doğu ve Afrika'nın bir kısım hakimiyim. Yani önümde engel olamayacak devlet yoktur arkadaşlar. Elhamdülillah. Bakar mısınız? Bak bak, görüyor musunuz? Aynı şekilde Ermenistan'da yok edelim. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa aşağıdan videoyu beğenmeyi kesin olarak unutmayınız dostlarım. Biliyorsunuz ki son bir haftada evde olmadığım için videolara haliyle uğraşamadım da izlenmeler ufak bir düşüş yaşadı ama biliyorsunuz ki bizim amacımız izlenme değil, tamamıyla eğlencedir. Maksadımız o. Yani amacımız izlenme olsaydı bilin ki tatile falan gitmezdim arkadaşlar. Ama gittim. Ama kanalda boş bırakmadık. Roma serileri, Napoli serilerini attık ama işte son bölümleri atmaya eriniyorum arkadaşlar. Abi stokta var yani, şu an atabilirim ama işte kardeşim insan bir girip bakar be. <laughs> Savaş ilan et. Şöyle aç abi. O serilere çok uğraşmıştık ama. Sağlık arkadaşlar. Siz daha iyi bilirsiniz. Askerleri at bakayım. Evet, bana karşı koalisyon kuran Azerbaycan'ın e, topraklarını aldık. Bu arada Azerbaycan serisi de yapabilirim ya. Kimse yapmıyor şu sıralar. Aslında var ya, ufak bir dokunuş yapsam. Askerleri şöyle toparla. Yorumlarda da birçok Azeri arkadaşım vardı. Azeri demeyeyim de Azerbaycanlı arkadaşım vardı. Diyorlardı ki abi Azer Azerbaycan serisi yap artık. Vallahi onlara da selam olmuş olur. Azerbaycan'dan salamlar, Türkiye'den sucuklar. S C. E. Şimdi savaşımızı açacağız arkadaşlar. Son birkaç şeyde de Age of History biri formlayacağız inşallah. Age of History bir senaryosu diye videoyu başlık atacağımı yüzde yüz yemin edebilirim ama kanıtlayamayabilirim. Ee, arkadaşlar bu arada kanala katılırsanız çok mutlu olurum. Videoları erkenden falan izleyebilirsiniz hani. iki buçuk lira fazla bir şey değil. Eğer izlemeyi e, tabii çok seviyorsanız e, kanal katılma olayını falan bakabilirsiniz. Çok da güzel ayrıcalıklarımız var. Ya şu an e, hani eskilerden şey vardı ya, on liraya bal. O kendime öyle bir adam hissettim ama hadi bakalım. Evet, Age of History biri kurmak için gerekli topraklara ve maruzata sahibiz arkadaşlar. O askerleri şöyle çek. seksen bin asker. Çek şimdi askerleri buraya. yüz on İstanbul asker çekeceğim. Bu arada arkadaşlar Sorgunlu. Bakın biz yol, e, Lucas Sorgunlu. Siz bilmiyorsunuz. Evet, şöyle topraklarımızı katıyorum. Evet diyorum. Aynı şekilde bunları da alacağım. Almamı istediğiniz başka toprak var mıdır efendim? Bakayım şöyle bir. Evet, tamam. Evet, şu an sapasağlam bir Lucas toprağını oluşturmuş durumdayız ve şekillendir Age of History bir. Oğlum Age of History bir böyle mi? Evet, Age of History iki geldi arkadaşlar. Age of History iki içinde yani arkadaşlar fazla da bir toprağa ihtiyacımız yok açık. What?
Ha pardon. Zaten bunlar benim toprağım. Macar, Romanya, Hırvat, Bosna Hersek. Tamam, bunları alırız. Macar. Yani diyor ki oyun bize toprak... Oğlum bayrağa bak. Oyun bize diyor ki toprakları kur ama diyor kendi toprağını kaybetme diyor. Yoksa diyor öperim seni diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu arada hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hepinize hepinizi yiyeyim. Ee, sizi az önce yedim biliyorum, farkındayım. Neyse devam edelim. <laughs> Video çok garip yerlere gitmeye başladı. Şöyle hemen dukatlarımızı azaltacağım. Bu, buraya kadar izleyen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ee, inşallah hoşunuza gitmiştir videomuz. Şimdi şöyle bakalım bir. Şunu her zaman hiç sevmemişimdir. Hakaret et. Ya oğlum bunun senin burada ne işin var? Gel buraya gel. Tamam bitti, onu da aldık. Asimilasyonumuzu yapmaya devam edelim. Evet, asimilasyonlar bizi bitirdi. Bizi bitirdim ben kardeşim. Asimilasyonlar arkadaşlar bu arada doksan doksan yerlik yerler ama yani yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Neyse. Dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Görüyorsunuz ki güzel bir seri yapmaya devam ediyoruz. Age of History bir senaryosu olarak videosunu başlığında görebilirsiniz. Çünkü neden olmasın. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone değilsen abone olabilirsin bu arada. on beş bin olacağız ve çok fazla bir şey değil. Hadi görüşürüz.